Ya ne var be? Alper! Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir maç vlog. Yine karşınızdayız. Bugün farklı bir giriş yaptık. Niye? Maça tek başıma gidiyorum. Telefonu tutup da beni çekecek kimse yok. Aynı zamanda hava aşırı soğuk. Gördüğünüz üzere bere, ceket, sweatshirt, eşofman falan derken aşırı soğuk bir hava. Saat yedide Galatasaray Eyüpspor maçı var. Yani bu akşamdan beklentim bu soğukta o stada gidiyorsam galibiyet görmek isterim. Bu arada kanala abone olmayı, yorum atmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Telefonu böyle tutup çekme işi biraz garip ya. Ya sokakta bunu yapan birini görsem yargılardım. Şimdi Boğaziçi metrosuna bineceğim. Boğaziçi metrosundan Levent metroya geçeceğiz. E, Levent'ten de stadyuma gitmek için Seyrantepe metrosuna bineceğim. Kalk. Heh, daha gelmemiş. Süper. Ve tıraş olduk. Gün sonunda dört bin kişilik bir aileyiz. Bir fark edeniniz olmuştur. Bir sıhhatler olsun alırız. Şimdi Boğaziçi metrosundan indik. Levent metrosundan Seyrantepe metrosuna bineceğiz ve stada geçiyoruz. Şimdi Seyrantepe metrosundan indik. Stada doğru yürüyoruz. Hemen göstereyim. Ve mabet. Özlemişiz. Yalan yok, özlemişiz. Çok kalabalık değil. Normal bir kalabalık var. Ama hava stadyuma geldikçe bir tık ısındı diyebilirim. O kadar soğuk bir hava yok. Ee, şimdi bir aramadan geçeceğiz. Devamında stadyumdayız. Az önce tarihin en kötü uygulaması paso yüzünden içeri giremedik. Niye? Çünkü sisteme girdiğin zaman biletini göstermek istediğinde sistem çöküyor, seni atıyor. Ya her maç bu yaşanıyor. Yine aynısı yaşandı. İlla maçta gelmeden önce evde S S alıp çıkacağız. Ya böyle bir rezillik olamaz. Neyse geldik çok şükür. Bugün bambaşka bir şeyden bahsedeceğim. Ya abi şu maça gelirken milletin birbirine bağırarak hikaye anlatması olayı inanılmaz. Demin dayı diyor ki bağırarak. Ya diyor araştırsınlar benim kim olduğumu bilen. Benim berem nerede? Ana, beremi kaybetmişim. Ya vallahi olacak iş değil ya. Geçen de Osimhen maskemi almışlardı. Yani hanginizin nazarı değiyor? Yorumlarda belirtin. Geldik. Gerçekten bak vallahi uykum vardı evden çıkarken kendime geldim. Şimdi demin de dayı diyor ki polise. Abi diyor kaç zamandır maça gelirim ilk defa çakmağın yasak olduğunu duydum. Tartışma çıkar. Ya abi. Ya vallahi billahi. Ya bu insanlar harbiden enteresan ya. Harbi enteresan. Neyse. Hızlıca girişi yapıyorum. Ücretsiz atkı mı? Neyse. Beni tanıyan herkes bilir ki maça girmeden bir tane dışarıdan su alıyoruz. Lan özlemişiz. Vallahi özlemişiz. Hey yavrum hey.
Bakalım bu hafta kombineli koltuğuma kim oturdu ve onu kaldıracağız. Ya her hafta fix. Benden önce gelen bir dayı oturuyor. Ben de diyorum ki abi kalkar mısın? Sonra kardeşim benim biletli yerim burası. Bakalım. Galiba kimse oturmamış bu arada. Atmosfer yine harika. Yani gerçekten stada geldiğim zaman bambaşka bir mevzu ya harbiden. Farklı galibiyet. Parola. Farklı galibiyet. Maç öncesi çok değerli bir abimden maç skor tahmin alacağız. Skor tahmin.
Skor tahminim en az üç üç sıfır alırız ya.
Al, kimler atar golleri?
İki gol Osimhen'den bekliyorum. Bir tane de Gabriel atar diyorum.
Hadi inşallah.
Kaptanımız bir numara Fernando
Muslera! Sanchez! Sallai! Sara!
otuz dört numara Lucas,
Torreira!
kırk iki numara Bardakçı,
Abdülkerim!
kırk beş numara Victor.
Osimhen! Beklediğimden çok daha dolu bir tribün var. İnşallah gün sonu rahat bir galibiyet. Başlıyoruz. Yolun sonu galibiyet. Yolun en sonu şampiyonluk olsun. Bu sezon herhalde sekizinci maç vlog. Haydi hayırlısı. Maçın ilk on dakikası itibariyle Eyüp de bastırıyor. Biz de geliyoruz. Eyüp bir tık daha dengeli geliyor ama biz o kadar kontrollü bir oyun sergilemiyoruz bence. Barış'ın kanadını çok kullanıyoruz ama Barış'ın formsuzluk hissediliyor. Ee, kolay çözülmeyecek bu maç belli ki. Dakika on üç Eyüp attı. Ee, arkaya atılan bir top yedik. Rezillik.
Tartışmalı bir pozisyon. Osimhen'in penaltısı verilmedi bence ama Osimhen'in penaltısını vermiyorsa da sonra kırmızı çıkartması gerekiyor. Sarı verdi. Berbat bir futbol oynuyoruz. Eyüp inanılmaz top oynuyor bence. Okan hocam yine çalışmamış dersine, karambole bir futbol. Yani iyi gitmiyor. Yavaş yavaş yükleniyoruz ama hala gol net bir pozisyonumuz yok. Ya vallahi zorlanıyoruz. Gereksiz bir zorlanma var. Takım yorgun belli. Eyüp de çok iyi çalışmış. Hakem de kontrolü yavaş yavaş kaybediyor. Ya umarım iyi bir futbolla galibiyet gelir. Bir sarı ortalıyor. Dakika otuz beş, Abdülkerim sakatlandı. Oyundan çıkacak. Hala kötü futbolu devam ettiriyoruz. Kesinlikle hak etmiyoruz galibiyeti. Nasıl olacak bu iş ben anlamadım. Harbiden bu takım Avrupa oynuyor, bu takım lig oynuyor. Yok Avrupa'da kupa diyoruz, ligde kupa diyoruz. Abi yani gün sonunda rotasyon sağlayamıyorsun. Sağ kanadında oynayan Barış Alper belki de on beşinci maç arka arkaya berbat futbolunu devam ettiriyor. Mertens desen yok ortalıkta. Bir tek Osimhen'e hava topuyla oyun sürdürmeye devam ediyorsun. Kalecin desen kırk yıldır ayaklarıyla pas vermeyi beceremiyor. Öyle bir rezillik olamaz. Gene var be! Gol! Gol! Gol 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 Barış Alper! Gol, çok şükür gol! Barış Alper! kırk beş artı beş! Çok şükür! Rümeysalar, Sümeyye'ler hepsi senin olsun, gol! Barış! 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 Çok şükür ilk yarıyı berabere kapatmak çok iyi oldu. Berbat bir futbol ama gün sonunda beraberlik. İlk yarıyı tamamladık şimdi. Biraz gürültülü bir atmosfer, hızlı bir değerlendirme yapacağım. Kötü futbol oynuyoruz. Ama çok şükür devre bitmeden ee, beraberliği yakaladık. Umuyorum, umuyorum daha iyi bir futbol oynanır. Umuyorum. Umuyorum ikinci yarı toparlanır takım. Kötü bir futbol var. Hakeme tepki göstermemiz çok normal. Gerginiz. Hakem belli noktalarda kontrolü kaybetse de umarım ikinci yarı galibiyetle tamamlayacağız. Hava iyice soğudu. İkinci yarıya başlıyoruz. Değişiklik yok. Uma- daha iyi bir futbol. Umuyorum daha iyi bir futbol.
Sallai yaptı iki bir. İlk yarının hemen başı dakika kırk altı. İşte bu kadar. Sallai! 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 Barış yüzde yüzlük gol pozisyonunu kaçırdı. Yüzde yüzlük. Performans düşüklüğü devam. Barış acilen gönderilmeli. Acilen. Transfer döneminde acilen Barış yerine bir oyuncu. Acilen. Bak Barış Alper gönderilmemeli. Barış Alper eğitilmeli. Yani bizim yardımcı hocalar alacak, diyecek ki bak Barış burada yanlış seçimler yapıyorsun. Bak dayanıklılık doksan dokuz, fizik doksan dokuz, güç doksan dokuz. Ama teknik kapasite, oyun zekası sıfır abi. Otur eğitin, eğitin abi şu herifi. Eğitin. Allah inanılmaz bir gol yedik. İnanılmaz bir asist, inanılmaz bir son vuruş. Ee, uyuduk, yine uyuduk. Savunmada uyuduk. Arkaya atılan topla uyuduk. Barış harcamaya devam ediyor. Dakika yetmiş dört. Ya Barış eğitilmeli ya. Vallahi billahi maç sonu bir değerlendirme yapılmalı. Barış bunları geliştirmelisin denmeli. Yani ya iki tane yüzde yüz kaçırma kardeşim. Ya topu atacak başka yer yokmuş gibi Berke aldı topu. Bizim kulübe yap ya. Rezillik vallahi rezillik.
Ya ne var, başladı işte. Ne istiyorsun ya? Ama yönetmedi ama hızlı çalışmaya başladı. Her pozisyonu durdurdu ya. Ya böyle bir şey olamaz. Ayrıca bu Berke Özer, Barış Alper çıkıyor çok şükür. Berke Özer ya ne gerek var abi, ne gerek var yani bu hareketlere. Top alıyorsun, kulübeye dikiyorsun, sonra eller kollar falan. Yani ne gerek var? Abi inanılmaz üç değişikliği. Dakika seksen beş Barış'ı, Mertens'i, Sarı'yı çıkarttı. Kerem Demirbay'ı, Jelert'i, Ziyech'i aldı. Ya bu Okan Hoca ne düşünüyor abi, ne düşünüyor ya? Kerem Demirbay da yüzde yüzlük gol pozisyonu kaçırdı. Jelert de kaçırdı. Şimdi de Berke ile Tayfur bacağını ateş ettiler sanki, yerde yatıyorlar. Ya ne var, ne var, ne var? Ya ikinci yarı o kadar durdu, oyun altı dakika ilave etti. Ya atamıyoruz. Aman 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 aman. Bak bak bak.
Evet, maçı değerlendirme vakti. Çok söylenecek bir şey yok. Berbat bir oyun. Ee, Arda Turan çok iyi hazırlanmış. Sürekli olarak hakeme bağırmalar, çağırmaların bir anlamı yok. Önce iyi top oynayacaksın kardeşim. Önce iyi top oynayacaksın. Çok kötü bir oyun. E, ders çıkaracak mıyız? Hayır. Hiçbir zaman çıkartmadık. Önce hafta içine gittin A Z Alkmaar'da puan kaybettin. Şimdi geldin Eyüpspor'la puan kaybı yaşıyorsun. Yani ne denebilir bilmiyorum. Takıma devre arasında net transfer lazım. Şimdi Apo Kerim'i de kaybettik. Ya söylenecek bir şey yok abi. Çok kötü oynanılan bir futbol ve sonucunda beraberlik. İyi kurtuldun bu arada. Kaybedebilirdin. Hakemin sana karşı çaldığı bazı düdükler var. Senin lehine aleyhine farklı farklı. Ama gün sonunda mevzu bahis hakem değildi. Berbat futbol oynuyorsun kardeşim. Berbat futbol oynuyorsun. Artık bir şeyler yapın yani. Ben anlamıyorum. Ya bu takım kazanıyor ediyor eyvallah. Mutluyuz belli noktalara kadar. Kaliteli futbol yok. Birkaç oyuncunun çıktı mı yok. Ya Ziyech ne işe yarar abi? Neredesin Tete? Neyse. Ne yapalım abi? Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki maç vlogda görüşmek üzere.